Malibu gel. Atla. Atla kızım. Rastgele bebeğim.
Böyle sevmek olmaz, böyle aşk olmaz. Bazen bir baharsın, bazen kara kış. İşine geldiği gibi yaşanmaz. Sevgilim attığın adımlar yanlış.
Evet, araziye geldik. Malibu reisi saldık. Biraz dolaşsın. Malibu bana bakıyor, gelmiyor mu diye. Tam bir görev adamı. Hemen arabadan iner inmez göreve başlıyor. Şu an kahvem var şöyle. Bu bitene kadar bekleyeceğim. Malibu da biraz hırsını alsın, dolaşsın. Gir içeri. Şurada dikileyim tarlanın köşesinde. İyice arasın. Kuş kalkarsa da kahve ikram ederiz. Bu kahveyi de zaten evde yapmıştım. Evde içerim diye. Malibu sağ olsun içirmedi. Ağlaya ağlaya beni zorla evden çıkarttı. Dün akşam yeni tüfek aldım arkadaşlar. Şimdi bugün onunla avlanacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle otomatik Franchi Affinity modeli. Tüfeğe alışkın değilim. Alışırım gibi duruyor. Eğer alışamazsam, güzel atışlar yapamazsam şimdiden kusura bakmayın. Hadi bakalım, şimdiden kendimize rastgele. Hiçbir attığımızı vuramıyoruz arkadaşlar. Gel. Gel. Helal lan sana. Evet, yaralamışız. Gel bakayım. Gel bırak. Aferin. Ne yaptın lan, yakaladın bıldırcını.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İri ağır bir bıldırcın. Ava devam ediyoruz. Onun düştüğünü güzel gördüm. Yani inmek zorunda kaldığını. Yoksa bu hayvan yaralı kalırdı burada. Avda en sevmediğimiz şey hayvanın saçma alıp gitmesi. Vuruyorsak düşsün, vuramıyorsak gitsin. Malibu fermada. Birini aldık. Biri kaçtı. Gel. Aferin lan sana. Bırak. Yine güzel. Bıldırcınlar büyük. Bu yeşil saga fişekleri görürseniz 30 gram 9 numara. Gümüş gri yazanlar ve siyah yazanlar var üstlerinde markaları. Eğer poze gibi bir tüfekle atacaksanız pozeyle, çifteyle ve tüfeğiniz her fişeği kurmuyorsa, basınç istiyorsa, ağır bir tüfekse muhakkak siyah yazanlarını alın. Gümüş gri yazanlarını almayın. Otomatikle atıyorsanız hangisini alırsanız alın, çok güzel fişek. Fermada. Aferin kızım. Hadi kızım. Aferin, getir. Ver. Aferin. Markeledim.
Şurada bir yere düştü. Haydi bul. Bak. Gel buraya. Burada bir yerde. Hadi bul. Ben gördüm. Şurada. Reis. Aferin sana. Gel. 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 Bırak bakayım. Bırak. Aferin. Güzel bıldırcınlar bayağı iri. Hepsi top gibi. Malibu tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Kalkan da bir şey yok. Kertenkele midir nedir? 9 var.
Tamam. 9 versen ben sana 8 vereyim.
Bana verme 8 ya, ben 8 atmıyorum. Gazlı mı o tüfek?
Hı hı.
30 gram vereyim o zaman ben sana.
Tamam 30 ver abi.
Bir oraya yakında atarsın. Ali abi.
Oo, aldın he.
He, aldım.
Vay.
Dün akşam.
İşlemleri yaptın mı? Yoksa?
He, aldım, faturası yanımda.
Ama hafif ya.
Plastik abi.
Tabii ya.
Bir arpacığı değişecek abi. Çok ufak arpacık. O yüzden bana hiç güvenmeyin. Ben daha dün akşam aldım bunu.
Of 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 of.
Kibarlık yapmayın abi, atın.
Velve de çok iyi olur bu çullukta.
Bir tane büyük arpacık ayarlayayım abi ona da.
Aynen öyle. Şöyle
Aynen.
Ben ufak arpacıkla vuramıyorum.
kalın.
Kalın kırmızı.
Nasıl bunun arpacı? Oho.
Küçük.
Çok güzel.
Bak ferma. Ali abi hemen yanaş. Hızlı hızlı. Aferin.
Gel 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 benim. Tut abi tut. Gel Rita. Gel gel. Aferin. Yeter. Aferin.
Sönmeyen çakmak diye aldık, yanmıyor ki. Bakayım sana.
Al çakmaktan birini. Benim ceplerde kesin vardır. Nasıl yapalım Ali abi? Biraz daha böyle çıkıp sonra yukarı çıkalım.
Soğuk sokalım bakalım ne var.
Buradan çıktıktan sonra mı girelim oraya?
Gerçi soğuk da kolay kolay kalkmaz mı?
Çok iyi.
Aferin. Yeter kızım.
Aferin lan sana. Ali abinin tüfekten hala duman çıkıyor bak. <laughs>
Ama yine yenir.
Yenir yenir.
Gördüm abi. Ali abi gördün mü yerini? O oradan yürümez, orada kalır. Gideceği yer yok. Ali abinin olduğu yerde konduğunu gördüm ben. Ha böyle de yürür ayrı da. İndi mi? O zaman hiç yürümemiş.
Vay be.
Vallahi hiç göremiyorum ya.
Gel bakayım Malibu bak.
Nasıl kamufle oluyor?
Getir. Bırak. Benim çakmak ha.
He ya. Çakmağı düşürmüşüm koskoca arazide köyde. Yiğit sen git bunu 15 gün sonra bul. Ya dedim bunu nasıl buldun? Ya burada çakmak bulabilir misin Nadir? Mümkün mü? Hayır orada düşürdüğümü de bilmiyorum yani. Bir yere düşürmüşüm.
Ali abi. Bak onun ferması net.
Fermaya ben gitmem. Nadir gitsin.
Hadi yürüyelim hep beraber.
Ferma.
Hızlı hızlı.
Köpek fermada atamıyor. Çekindim köpeğe gerçekten. Ha tamam. Çakır gibi ferma vallahi. Bir yana kaldıracağım.
Nadir hadi.
Aşağı kaldırın bari de. Nadir. Nadir yaklaş sen Yiğit'e gülüm de. Ya ben atladım. Ben bakıcıyım. Evet evet evet.
Aferin kızım. Şimdi kalkar abi o. Yürümüştür. Düştü mü?
Nereden kalktın Nadir? Tabii ya Yonca. Yonca.
Aşağı sürmüşler abi o kuş.
Sürmüşler.
Gel.
Yonca.
Gel. Aferin sana. Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Culfa. Bugün bıldırcın avına geldik. 7. bölümümüzü çekmek için. Bugün Ekim'in 12'si. Bugün Franchi otomatik tüfeğimle geldim. Yeni aldım. Dün akşam aldım daha. Alışmaya çalışıyorum onu. Ava gelecek olursak ben sabah 4 bıldırcın vurdum. Birkaç tane de kaçırdım tüfeği yeni aldığım, alışamadığım için. Daha sonra Ali abi ben Nadir geldik akşamüstü. Birkaç tane kuş kaldırdık. Güzeldi, eğlendik. Keyifli bir av günüydü. Malibu güzel çalıştı. İlk sabah ilk geldiğimde biraz serserilik yaptı. Ferma falan vermeden bıldırcınları kovaladı. Uzak gezmeye çalıştı. Birkaç kere uyardım. Ben çok uzak gezen köpeği sevmiyorum. Yani köpeğim tehlikedeymiş gibi geliyor. Birkaç kere Malibu'ya çoban köpekleri saldırdı. Ben de o konuda herhalde bir fobi oluştu. Korkuyorum bir şey olacak diye. İlk vurduğumuz bıldırcında yaralı gitti. Sürülmüş bir tarlaya kondu, gördüm. Takip ettim.
Malibu'yu çağırdım. Malibu geldi. Kuş çok hızlı kalkamadı, sert kalkamadı. Yine de yani güzel kalktı, böyle çok yaralı kuş gibi de kalkmadı. Malibu onu yakaladı. Güzel bir görüntüydü. İnşallah çıkmıştır. Ayrıca bu yeni aldığım Franchi Affinity için İsmail'e teşekkür ederim. Sponsorumuz İtimat Avı İsmail Bey'e. Bize hakikaten ciddi bir indirim yaptı. Yani komik paralara aldım sayılır. Bir önceki videomuzda İsmail'e şakayla karışık laf söylemiştik. Allah razı olsun, bize her şeyimizi veriyor falan. Sponsorumuz gibisinden. İsmail de bu duruma bozulup bize indirimli bir Franchi Affinity tüfek verdi. İndirimli derken öyle 300-500 liradan 1000-2000 liradan bahsetmiyorum. Hakikaten ciddi indirim yaptı çocuk. Sponsorluğunu kanıtladı. Madem dedi biz senin sponsorunuz, madem dedi videolarda dedi adımız geçiyor dedi. O zaman dedi al sana dedi sponsorluk. İsmail'in reddedilemez teklifini mecbur değerlendirmek zorunda kaldık. Tüfek için ilk izlenimin nedir derseniz, tüfek biraz sert gibi geldi. Yani soğuk bölge tüfeği gibi geldi. Bıldırcın avında sadece fikir edineceğiz. Huyunu suyunu öğreneceğiz. Yüzlemeye alışacağız. Kendimizi hızlandıracağız. Tüfeği birazcık tanımaya çalışacağız. Ama notunu çulluk avında vereceğiz. Çulluk avındaki sınavlardan benim için Winchester Poze ve ata Neo12 çoktan geçti. Bakalım Franchi bu konuda sınıfta kalacak mı? Avı bitirdik, yine kahve içiyorum. Kahve içerken Malibu yine köstebek peşinde. Yine kendini çamurluyor. Şimdiden kusura bakmayın başarısız atışlarım için. İlk gün bu kadar alışılıyor tüfeğe. Videolarımı beğeniyorsunuz. Destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese rastgele.